Merhabalar, Minecraft Survival serimizin yeni bir bölümüyle karşınızdayız. Kaçıncı bölümümüz oldu Dolucum?
Üçüncü bölümümüz oldu.
<clears throat>
Umuyoruz ki nice 3 bölümlere diyoruz, değil mi?
33 bölümlere diyoruz.
Bakırdan da zırh yapılabiliyormuş bu arada da demirden kötü galiba.
Yapma ya, bakırdan bir şeyler yapılıyor mu? Neyse, şimdi madenden getirdiğimiz bu harikulade şeyleri.
Hı hı.
Okan bize zırh çekmiş. Çok iyi.
Şimdi kalkan yapmayı öğrenmem gerekiyor benim. Bir sürü odun ve bir tane demire ihtiyacım var.
Şimdi şuraya ben bir tane çöp yapacağım. Çöps. Çöps. Hı.
Çöps. Nerede vardı muhabbeti yapmayacağım <laughs> kanka bu sefer.
Aman aman. Şimdi o orada biraz bugün dedik ki bu sefer şey yapalım. Etrafı birazcık keşfedelim. Ne var ne yok etrafımızda. O yüzden evi kaybetmek için ben bir kulet de yapacağım evin tepesine şimdi.
Hı hı.
Şu yüksekten yapayım.
Yap diye. Şimdi ben o zaman külçeleri, işte diamond vardı üstünde bir tane, onu falan koydum.
Abi birer pickaxe şöyle bir balta, kılıç bir şeyler alıp çıkalım yola.
Evet, taş kazma yeterli mi acaba yoksa demir yapayım mı?
Yap demir ya, demirimiz artık bol. Zengin olduk abi.
Demirimiz var.
Aa, bir şey diyeceğim, ben buraya çıktım ama etrafta su yok. Ben nereye atlayacağım?
E
Atlayıp ölürüm. Dur şimdi şuradan su yapayım kendime. Oh, öyle öyle geliyorum zaten. Hı. Yok, bir kova, bir kova daha aldık. Şimdi
Şöyle bir, şöyle iki.
bak, videoya girerken söylemeyi unuttum. Bir dahaki bölüme girerken artık böyle başlayacağım. Videoyu beğenip yorum yaparsanız bizler için çok önemli. Seviniriz yani.
Müthiş destek olmuş olursunuz.
Evet. TFT videolarımızı çok sevmediniz ama Minecraft'ta birazcık daha ilgi var. En azından. Bak yine yapmadım. Allah. Muhammed.
Şimdi birer tane kazma yeter mi bize yoksa ikişer tane mi yapayım?
Birer tane yeter ya. Yolda kavruluruz.
Tamam. Demir baltan var senin herhalde.
Astır, ne yaptım ya. Heh. Oo, yok, benim hiçbir şeyim kalmadı ki.
Tamam, bir tane demir balta yaptım sana. İki kazma zırh verdim.
Bunu buraya yapmak mantıksız.
Kalkanın var. Tamam, yeter ya.
Şöyle yapayım. Şuraya atlamaya başarırım herhalde. Bu niye yapıyorum agalar şimdi? Yukarı çıkacağım ya ben burayı. Pepi gibi. Oraya çıktığım zaman şey olmasın diye. Atlayıp da ölmeyeyim diye yapıyorum bunu. Şimdi biraz konuşarak da yapıyorum, bir yandan beynim durdu. Ne?
Hı hı.
Böyle mi oluyor lan altı?
Şimdi o bizim şeyimiz olacak değil mi?
Neyse, bir şey olmaz.
Yer göstergesi.
Tabi pusula falan da yapılabilir belki ama haritada yapılabilir. Bizde şeker kamışı yok, hiçbir şey yok. Nasıl yapacaksak? Abi torç olsaydı üzerimde iyiydi. Bir iki tane şunun tepesine dikerdim.
Ya ikinci bölümden aslında iyi de geliştik biliyor musun ama
Evet ama
kanka ben sana bir 8 tane torç getiriyorum.
Evet, şuraya kadar çıktım elimizde ne blok varsa. Şimdi yapmam gereken şey şuraya atlamak ya da buraya atlamak. Hangisini atlayabilirim acaba? Ben şuraya deneyeceğim. Bahsimi kim ben? Şurayı. Hadi bakalım. Bismillahirrahmanirrahim. Atlıyorum. Aga ne uzağa gitme de.
Bakalım. Yakındayım yakındayım ya.
Hadi bakalım şuraya göreyim, şuraya bir daha. Şöyle atlasam yeter.
İyi, senden önce öleceğim değil mi?
Of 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 of.
Oo, yüksek bir yerden düştü.
Yani çok paslanmışız be.
Olabilir. Yıllar önceki hardcore serin de böyle bitmişti.
Olmasın be. Doğru. Doğru.
Ne tarafı düştün? Oo, buraya düşmüşsün.
Suya yakın düştüm ya. Alalım abi.
Hop, bir tane kazmanı ben çaldım. Üstümde kazma yok demiştim, varmış.
Hiçbir şey yok dedim oğlum üstüme. Kazma yok değil mi?
Doğru.
İki tane kova falan vardı. Biri sana gitti herhalde.
Ah, sana şurada bak item attım. Ben aldım tekrar. Bir tane kova da attım sana.
Hoppa. Buz gibi sudan çıktım. Tamam. Kalkındım. E bana hiçbir şey yapmadın mı?
Ne yapmadım mı?
Balta, kılıç bir şey yapmışsın gerçi.
Kazma yaptım, balta yaptım.
Yemeğimiz yok ki hiç.
Yemek, ben birkaç tane et buldum hemen. Bunları pişiririz.
Bu ne? Aga ne tarafı beğeniyorsun? Hangi tarafa gidelim? Ben derim şuraya gidelim. Sanki köyümsü bir şey gördüm.
Gördüysen sana güvenelim.
Şöyle gidelim. Evet şimdi bakalım şöyle.
Oğlum,
Nerede ev tarafı? Burada. İyi iyi gözüküyor uzaktan da. Böyle yürüyelim bakalım.
bayağı uzaktan dedim, bu yan ülkeden gözükür büyük ihtimalle.
Yok la yok ya.
Gerçi bizim iş fovlar.
Fov mu?
Yani bir daha bu evi bulamayacağız.
Yat oğlum.
Çok iyisin.
<clears throat> Bunlar ne lan?
Bu Guinea Pig.
Ne oluyor ya?
Salladım. Bilmiyorum ne olduğunu.
Bunların çiftliğini de yapacağız. Hadi bakalım gidiyorum.
Tabii canım. Farmlar, şeyler.
Yani çok yanlış görmüşüm ben.
O bayağı güzel bir köy burası.
Değil mi?
Sahil kasabası değil mi?
10 numaraya. Oo bunlar ne lan?
Ben gene
Oh değişik inekler var ha.
açlıktan
Bunlar ne ya?
bakayım. Oo, bunlar boğa gibi.
Ha, yavrusu bakıyor ya. Tövbe.
Sana vuruyor yavrusu sanki.
Yok oğlum vurmuyor kimseye, kaçıyor hayvan.
Neyse lazım abi, yapacak bir şey yok. Bunları öldürüyoruz ya.
Evet. Taş var mı üstünde?
Yakınımızda bunların olması önemli bir şey değil mi? Gel öldürme öldürme hepsini gel. Bunları çekeceğiz. Ev yapacağız bunları.
Tamam. Öldürmüyorum.
Üreteceğiz sonra. <clears throat>
Bana taş lazım birkaç adet ki bir fırın yapayım.
Yaparız yaparız gel.
Yemek yemek yiyelim.
Köy bulacağız, sen rahat ol. Ben çıktım mağaradan çıkarken gördüm çünkü buralarda bir yerlerdeydi yanlış görmediysem de. İşte doğru görmüşüm gibi gitmiyor ama.
Ben şu an koşamıyorum. O yüzden bir fırın yapmam lazım. Onun için de crafting table lazım.
Bende bir tane et var.
Aa, ben pişmiş almış.
Bu ne? İlginç bir yer buldum. İlginç dedim taş yani ne bu? Dağ mı burası? Dağ.
O buradan aşağı mağara iniyor ama girmeyelim.
Girme girme mağarada girme.
Geçen bölüm hatırlarsın mağaralarda ne olduğunu.
Aman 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 aman. Puh puh. Nereye gidiyor burası? Abi güzel bir yerlere gidemiyoruz gibi ya.
Değil mi? Biraz çok mağara odaklı bir seed'e girmişiz sanki.
Gece de oluyor.
Ben buradan karşıya nasıl gideceğim?
Aa at buldum, at buldum. Ya. Bakayım. Dıngıl dıngıl. Aa bindim. Aa, atıyor üstünden ama.
Dıngıl dıngıl. Eğer eskiden üretilmiyordu. Artık üretilebiliyor mu? Onu biliyor musun?
Bilmiyorum ki ben atın üstündeyim. Ay koş oğlum. Attı bak beni.
Kanka atın üstündesin.
Neredesin?
Arkamızda zombiler, creeper'lar,
Geleceksin mi bana? Hı. Bir şey yok, bir şey yok. Şu dağın tepesine çıkalım. Şurada bir şeyden ışık çıkıyor.
ah sarılar
Neyden ışık çıkıyor? Lav mı var içeride acaba?
olabilir.
Hı, ben yanlış mı görüyorum? Niye aydınlık orası?
Sen bugün bir iyi değilsin gibi. Bugün çok göremiyorsun gibi.
Bu ne? Ya, lav var oğlum işte ha. Bak.
Aa,
Aha köy var. Aa, işte tamam abi ben diyorum sana. Ben çıktım bir yerden buldum çünkü burayı. Hı? Yes köyümüzü bulduk.
yalanı konuşuyorsun dayı.
Burada mı yaşayacağız? Hoppa. At bir tane daha bakayım. Kırarım kemiklerini. Geldin mi? Bak. Merhaba kardeşim. Bu nasıl fakir bir ev ya?
Dövüyor muyuz? Ha, adam yokmuş ki içeride.
Yok yok adam yok. <laughs>
Yani ilk gelişme aşamalarında bu bak Iron Golem falan da var. Buraya komşu olabiliriz yani. Burada kendimizi bir tık taşıtabiliriz.
Merhaba. Oh.
Maden eritme ocağı diyor.
Bu ne lan? Blast Furnace. İlk defa görüyorum ha. Ne oluyor bu? Ha zombi geldi.
Şurada
Of. Of.
o golem, golem.
Saplıyor vallahi. Adam uyuyor mu? Hı.
Hı hı. Hepsinin de kapısı açık.
Aa.
O ekmeklerini çalayım mı?
Çal çal. Hiçbir şey acıma.
Çaldım.
<clears throat> Ne ekmeği her şeyi al oğlum.
Abi bunların güzel patatesleri falan varsa işimize yarar ha.
Güzel
Ne bunlar? Normal seed mi?
güzel atlar var ya. Bizim onları çözmemiz lazım.
Normal seedmiş. Bu ne? Bu da normal seed. Şöyle patates falan olsa. Ne satıyorsunuz? Allah, villager öldü. Yemin ederim ben öldürmedim.
Aa, bu adamın farmı da var arkada. Baksana inek de koymuş. Aa, Creeper geldi atan. Ha.
Dövdüm ya. Abi bu köy çok kötü. Bu nasıl köy ya?
Değil mi? Hiçbir şey yok. Sadece golem var bize yardım edebilecek.
Harbiden bu nasıl bir yer ya? Smoker falan var. Şunları alalım. Neymiş bunlar? Kullanırız ya. Smoker, smoker. Abi evlerde bir şey bulabilir misin? Bu ne?
Hiçbir şey yok abi. Elle tutulur.
Bu ne? Orange Glaze Terracotta. Bu ne? Blast Furnace. Allah Allah. Güçlü bir furnace mı gelmiş acaba oyuna? <clears throat> Peki akıllarda bir soru. Evi nasıl bulacağız?
Kanka evi işte bak hep aynı şeyi yapıyoruz. Koordinatlarını alalım diyoruz.
Doğru söylüyorsun ya. Bana vurma.
Az çok ben bulurum gibi ya.
Bana da öyle geliyor da. Bari şeker kamışı bulsaydık abi.
En son böyle dediğimizde bir saat madenden çıkamayıp
Evet, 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 evet.
zor anlar yaşamıştık.
Ulan şeker madeni yok mu ya?
Ya bu köyde hiçbir şey yok ama şöyle bir şey var. Hani belki yakınlarda başka köyde vardır. Bilmiyorum öyle mantık var mı yani Minecraft'ta da.
Yani şöyle denize karşı versek kendimiz bir ev mi kursak şuraya?
Buraya mı?
Hmm.
Burası da çok ezik köyü kanka. Burada da adam akıllı bir şey yok ki ya.
Doğru söylüyorsun. Keşke diamondları, değerli eşyaları alsaydık ya. Şöyle yapalım abi, evi bulalım. Değerli eşyaları alalım. Bu seferki köyünün tersine gidelim. Ne diyorsun?
Olabilir.
Yemek var mı üzerinde?
Direkt yemek yani pişmemişler var.
Ha, pişmemişler.
Fırın var mı?
Yeniyordu sanki ya. Dur bakayım. Hı. Koşamıyorum çünkü
Crafting table var gerçi ya. Ben bundan yaparım dur.
gebertecekler beni. Kömür var mı yanında? Odun yaparız gerçi. Odun atarız direkt.
Birinin evinde crafting kapatma o kapıyı.
Geliyorum geliyorum. Oğlum çok yaratık var.
Fırın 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 fırın. Fırın için kaç tane taş lazımdı? Hah yap.
Blast Furnace var mı? Blast Furnace neye yarıyor?
Bilmiyorum. Ben bildiğim yoldan gittim.
Onları araştıracağız hep.
Ben koydum sen.
Bir sürü yemek var üstümde. Ha, ekmek de var. Sana ekmek vereyim.
Ekmeğimi mi?
Ekmeğim var. Neredesin?
Ver ekmeğimi.
Al iki tane sana.
Hı. Lokum lokum. Şunlar pişsin.
Dediğin bitti yani. Bir tane pişti. Kömür var bende lan bir sürü. Dur.
Atsan olmadı.
Bak kömürleri almışım yanıma.
Gidelim o diamondlarımızı falan alalım evden. Ha sonra gidito. Bunlar hep normal seed ya. Ne seed'i buldum, bu ne? Melon seed. Vallahi melon seed. Nereden çıktı bilmiyorum ama.
Oo.
Yayın dışı farmlamışız galiba.
Hiç farkında değiliz arkadaşlar.
Ha yok lan, bunlar melon işte ya. Tamam. Tık. Lan gel. Bunları almamız lazım. Bunlar çok önemli. Tamam. Ne oldu?
Hiçbir şey olmadı.
Kötü sesler duydum.
Yok yok. Sıkıntı yok.
Bunlardan düşmüyor ki seed. Neyse. Abi 3 tane melon seed'imiz var. Çok güzel.
Bir sürü atımız var.
At var. Şimdi biz eve gidelim.
Gidip.
Enderman'e vurduk. Nerede lavuk?
Hiçbir şey olmaz. Hiçbir şey olmaz. Gözlerine bakarız onun. Geldi arkanda. Seni
Ha göz. Çok güzel.
yattı.
Yat aşağı.
Güzel. Golem de örümcek kesti.
Neyse özür dilerim. Unuttum, küfür etmiyorduk.
Etmedin ki.
Yat aşağı dedim de gerisini söylüyordum az kalsın. Tamam abi gerek yok ki evimize dönelim. Koşalım evimize hadi. Hadi gidelim.
Oo. Sen biraz korktun galiba.
Hayır hayır. Gidelim öbür tarafa ev kurmaya gidelim. Güzel bir ev yapalım ya. Bu bölüm yapamasak bile azıcık keşif yapmış olduk. Bir dahaki bölüm güzel bir ev dikelim artık.
Bu köye gelmeyeceğiz mi? Aa, kedi var.
Bu köyü ne yapacağız kanka? Kediler var ana.
Kanka bir sürü, bir sürü örümcek var peşinde.
Koş koş koş, boş ver Bunny. Bırakma Bunny'yi. Bunny'yi bırakmıyoruz.
Of, Kenny.
İşte bu, işte bu, işte bu. Bakın evimizi görüyoruz artık. Bu ne? Brown egg. Allah Allah. Archie Brown.
<chuckles> Fenerbahçe laneti.
Abi. Koş koş.
Bir tık bugün moralim bozuk gibi. Maçtan dolayı mı?
Biraz daha, biraz var. Fenerbahçe böyle yapıyor adam. Evet geldik güzel evimize ya. Tık. Oh şuraya bak. 250 tane fırınımız var, ne güzel.
Tertemiz.
Pişmiş her şeylerimiz. Topladım alayını. Mesela şuraya et atalım 8 tane.
Topla topla topla.
Buraya ne atalım? 9 tane buraya et atalım. Bu yemeklerimiz pişsin. Şöyle yapalım hatta. Şunu bölelim.
Benim şu copper'ları da pişireceğim ya.
Pişir kanka.
Belli mi olur? Lazım olur.
Etler hızlı pişsin diye bir şey yaptım ben. Bir de köylülerden şunu çaldım kanka.
Oo. Oo. Nedir bu?
Ne bileyim.
<laughs>
<laughs>
Kafana yumurta attım. Helal et.
Helal olsun.
Ya olmamış ki bunlar da. Biz burayı bırakalım böyle. Gidelim abi. Güzel bir ev, güzel bir gelecek kuralım kendimize.
Şimdi biz ne tarafa gitmiştik abi?
Ben biliyorum. O tarafa gitmeyeceğiz. Şimdi şunu diamondları alayım. Copper ingot 64'ten ha. Bayağı şeyimiz var ha. Redstone'ları, lapis mapis.
Oraları topla abi. Ben de geleyim hatta dur.
Odunlarımızı alalım. Şunu alalım. <laughs> Şunu alalım. Şunu bırak.
Çünkü buradan ne alınabilir? İp alıyorum. Ok alıyorum. Kuş kapı. Kuru yapraklar. Tohum aldım.
Gunpowder aldım.
Kemik aldım. Siyah yün.
Wheat seed'e gerek yok.
Yün de alıyorum ben. Yeni gittiğimiz yerde yatak yapmak gerekir.
Al ürünleri de al aynen. Ya var yataklarımız aslında alalım ama.
Değil mi? Mesela.
Benim yer kalmadı üstümde kanka.
Etleri aldım. Bunu aldım. Bunu aldım. Bunu aldım.
Andezit varmış. Çöpümüz var şurada, hemen atabiliriz şuraya şöyle.
Şu yatağı aldım.
Değişik şey. Bundan bir şey çıkmaz. Siktir git. Ay, oh.
Oh. <laughs> No, no. Say no to bad words.
Ne ya? Şu wooden kürek git abi. Git pis çocuk annesi pis çocuk.
Ben bu çöpe düşerim biliyor musun?
Düşme. Onu ben ayarlayacağım ileride. Yani şöyle falan yapacağız. Anladın mı?
Şimdi kalanları da orada pişiririz yani. Şimdi bu kadar. Zaten bakırdan hiçbir şey zırh bile yapmadık kendimize.
Evet. Gidiyoruz bu diyarlardan. Bu mağaraya teşekkürümüzü edelim. Bizi adam etti burası. Daha da eder de ben artık buraya girmek istemiyorum.
Korkuyorum ben.
Kötü bir sundum abi.
Saygılarını sundun mu?
Şöyle bir son bakışımızı atalım. Allah'a emanet diyoruz. Hadi bakalım.
Yeni maceralar, yeni mağaralar.
Magara. Şeker kamışı bulmamız lazım. Sayfa yapmamız lazım. Obsidyen kasmamız lazım. Enchant basmamız lazım.
Ne işe yarıyor bu sayfalar?
Kitap yapacağız onlarla.
Onlarla da enchant mı yapacağız?
Onlar da o ilk ne
Okuyacağız mı?
okuyacağız. Onlarla enchantment yani kitaplara basacağız enchantları. İşte obsidyenle de şey yapacağız. Enchanting table.
Hı hı.
Ben ormanı böyle yarıyorum ortadan ortaya ya.
Bile.
Diyorum ki şöyle güzel bir denize yakın bir yer bulalım.
Sıfır
Sıfır da olur. Böyle güzel bir balıkçı iskelesi yapalım kendimize. Balık da tutarız çünkü. Balık önemli.
olabilir. Mantıklı. Ben denize düştüm.
Ben düştüm. İyi kötü kurtuldum. Ama bu ne? Bu ne? Bu ne?
Kanka.
Hıh.
Macera bizi çağırıyor ama reddedelim mi ya? Yok abi, reddedelim.
Geliyorum.
Bu bizim şey. Ev serimiz. Ev serimiz yani.
Hepsi.
Ağaçlar falan devrilmiş lan burada, ne olmuş?
Oo, tam benim mekanım orası o zaman. Ama ben senden bir tık uzağım kanka yani dalma hemen.
Şu alttaki pipka buluyor ya, oradan gel.
Hı.
Oo, çok güzel çiçekler var, güller var. Alalım, evimizi şey yaparız, neşelendiririz.
Hayatımızın güllerine de selam olsun diyoruz.
Öpüyorum. Hmm. Crafting tablan var mı?
Yok.
<coughs> Allah.
Ne oldu?
Bir şey yok, bir şey yok.
Hmm.
Bot.
Hadi bakalım. Bot serüveni mi?
Hı hı. Arkama binebiliyor muydun? Binersin ya.
Biniyorduk sanki bot. Botta iki oluyordu ya.
Gel bakayım.
Geldim.
Din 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 din. Evet be, neler yapıyoruz be.
Babayla zor.
Tak tak. <laughs> Şeker kamışı. Taksi lazımdır abi.
Ağzınla çağırdım bak şeker kamışını sonunda. O demir de var orada.
Alır mısın kanka bize bunları? Demiri boş ver ya.
Neyle neyle kesmem gerekiyor?
Left shift, left shift. Normal buranın dibinden kes al.
Ha, balta da oluyor yani.
Olur her şeyi neyle vurursan olur. Tamam. Ben diyorum ki yeni yerlere gidelim abi.
Olur abi. Gidelim bu diyarlardan.
Gidelim buralardan, dayanamıyorum. Oo.
Bu mesela bazı ben izliyorum hani su altı şehri falan buluyorlar ama onlar modla mı oluyor?
Evet evet evet. Yok yok, var kanka, normalde de var. Şey de oluyor, su altından bak, deniz sulardayız ya, alttan bize bir şey fırlatan zombiler de çıkabilir şu an.
Hmm.
Değişik şeyler geldi oyuna ya.
Mızrak fırlatıyorlar ha belki de.
Hmm. Aynen, o Neptün'ün şeyi var ya işte.
Trident.
Hı hı. Odin. Şu anda buradan sonra daha bulamayız geri. Tamam, yeni bir sayfa açtık kardeşim.
Geçti tabii. Yani zaten hiçbir şey de bulamayız gibi yani.
Gidiyoruz.
Kendimi Tayland'daki deniz maceralarında gibi hissettim şu an.
<laughs> Buluruz buluruz. Güzel yerlere gidiyoruz şu anda. Öyle hissediyorum. Bayağı balıklar malıklar var ha. Aa, kara bulduk, kara bulduk. Kara bu ne? Burası kara.
Kara göründü.
Kara ip korsanları. Bu ne kanka? Bir şey var. Vallahi bir şey var.
Mürekkep balığı var.
Hayır hayır hayır. Şu önümüze bak bak, gemi var.
Göremiyorum.
Lan tam önümüzde oğlum.
Aha gördüm. Gördüm. Bir tık geç yükleniyor bende. Bir de arkada bir indirme yapıyorum yeni serimiz için arkadaşlar.
Aha. Ben ilk defa görüyorum ha böyle bir şey. Hiç bilgim yok yani.
Ne?
Ne bu?
Aa,
Bu ne? Aa.
Şimdi su altın. Aa, chest var.
Aa chest var lan. Uf.
Ne çıktı?
Kanka fena şeyler var. Dur dur, üstüm full ama. Ne yapacağım?
Dur, bende yer var gibi. Ne çıktı?
Baya bir şey var. Çok güzel şeyler var. Nedir onun adı? Konuşamıyorum ha.
Oo, yemek. Bir sürü yemek.
At gold nugget'ları yaparız, gold nugget ya.
Küpeli güveç. Bunları da aldım. Kıyız zırh.
<laughs>
<chuckles> Çürük et.
Abi bu yemekleri al. Moss block bak, bu da iyi. Paper var, paper okumayı öğren.
Aldım abi.
Heh.
Ama ben okumayı bilmiyorum.
Buraya gidelim mi? Yeni yerimiz olsun mu?
Kanka demirci şablonu diye bir şey aldım biliyor musun?
İyi abi. Yeni chest var mıdır acaba başka yerlerde burada?
Zırh süslemesi.
Hmm.
Burada bak kesin bir buranın altına doğru devam ediyor mudur burası sence?
Dayı. Dayı ben altına gireceğim şeyin, geminin.
Yok.
Hı.
Geminin altında bir şey yok.
Abi vardır gemilerde. Olur chest ya.
Ya kesin bir yeri kırma, bir bloğun altında falan çıkacak da falan.
Bilmiyorum. Bilmiyoruz işte anasını satayım. Nasıl yapacağız?
Peki falan mıdır, falan mıdır? Hadi şöyle boş koyayım videoyu biraz var muhabbet de olsun.
Falandır ya.
Değil mi?
Falan deriz de falandır ya. Sanki doğrusu değil mi? Serumen midir?
Ben serüven olması lazım diye düşünmekteyim.
Abi kesin bir yerinde vardır bunun ya. Geminin poposu neresi oluyor abi? Ah, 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 ah.
O damage. O ben de boğuluyorum.
Bovul. Emba.
Tam gemilerden konuşuyorduk.
Neyse. <clears throat>
Gerçekten gemi bulduk bak çok iyi oldu.
Vallahi. Daha gezelim mi yoksa burası yeni yerimiz olsun mu?
Korsancılık serisi bence bu bölüm biraz daha gezebiliriz.
Tamam. Şurada kamışları toplayalım. Hazır bunu bulmuşken abi biraz daha ileri gidelim. Hadi gel.
Gel.
Gemimizi alalım. Bir tane park yiyelim.
Park.
Hadi bakalım. Çıt bindim. Gel abi.
Geldim abi.
Geldim abi.
Ben bir sürü havuç falan da aldım.
Açılalım. Abi onlar çok iyi işte.
11 küpeli güveç var bir de bak.
Ben
Bu yemektir kesin de nasıl bir yemek acaba?
mantar şeydir o. Çorbası. Ben yapıyorum evde.
O.
Hı?
Hı? Ne o?
Bu ne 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 bu ne?
Ne o?
Görüyor musun?
Oo. Gördüm. Sesler geliyor.
Ay ay. Oğlum amına şimdi tövbe estağfurullah.
Çalış kanka.
Yüzmeyi biliyor oğlum bunlar. Bu ne bu?
Denizci zombi mi?
Herhalde. Bir tane daha geliyor. Şunu da kır. Ama dikkat et nefesine.
Nerede?
Nefesine dikkat et.
Aha, ben bir çıktım bir hava aldım. Hadi bir trident atsınlar bize de şöyle değişik bir seri olsun ya.
Oğlum neler bulduk oğlum? Hiç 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 bilmiyorum ha bunları. E hiçbir şey yok abi.
Ben de.
Kazmak mı gerekiyor?
Ne yapacağız? Kır abi en üst bloğunu. Bir şey çıktı mı?
Girdim içine abi, hiçbir şey yok.
Bu ne? Magma blok var. Bunu kasayım mı? Kasmak.
Kasmak.
Oh oh oh. Magma bloğu alamadım. Üstüme yer yok çünkü. Ne yapacağız?
Magma bloka benim de üstümde yer bitti. Yani gülü falan, gülü attım. Şeker kamışı dursun, yün dursun, barut.
Ne atabilirim? Şu iki tane Dark Oak'u atacağım ben. Yapacak bir şey yok.
Attım, bunları attım. Benim attıklarım sana gelmiyordur inşallah.
Abi şunun bir yerlerini kazalım.
Şuradaki kamışlara gideyim ben kanka, dur. Onlar da önemli biliyorsun.
Abi bak arkadaşlar, yorum yaparsanız. Aha vallahi buldum ya ben. Çok şey gibi oluyor şu anda, böyle biliyormuşuz gibi oluyor.
Chest mi? Hiç de bilmiyoruz aslında. Her şeyi yeni tecrübe ediyoruz.
Bir şey diyeceğim kanka.
Ne çıktı?
Bir tane olta çıktı.
Tüfek mi?
Curse of Vanishing yazıyor. Vanish. <laughs>
Oh, Vanish.
Ne oluyor acaba? Moss block var. Neyi ne yapsak ya?
Peki tüfek esprisi nasıldı kanka? Hani modlu oynuyormuşuz gibi. Ama değildi yani.
Güzeldi be. Şeker kamışı var mı sende?
Var var.
Şöyle gel şunları senin üzerine atayım o zaman. Şunları da çöpe atayım. Bir dakika. Ah. Alma bir şey alma.
Aldım. Şuradakileri de kıracağım. Altı zombilerini de gördük bak. Ne konuştuysak çıkıyor bu bölüme.
Allah Allah ne oluyordur? Lan bir şeylere bakıyorum. Of ölüyorum.
O dövüyorlar mı seni? Oo.
Yok yok kanka, unuttum nefesimi de, bir beynimi çalıştırıyordum. Konuşmayı da bıraktım tam o sırada. Abi ne yapacağım?
Bu ileride değişik bir şeyler var ya. Bunlar ne?
Neyse tamam kalsın. Dur bakalım. Gel gemiye bin de kanka, bu bölümü bitirelim hemen.
Kanka şurada değişik bir şey gördüm gibi, böyle ışıklı bir çiçek.
O zaman ben bu bölümü bitiriyorum.
Sen bitir, aynen öyle.
Arkadaşlar bu denizi keşfettiğimiz bölümümüzde bizleri beğenip yorum yapıp destek olursanız, olduğunuz için, hatta biliyorum olduğunuz. Olduğunuz için çok teşekkür ediyoruz. Bir dahaki videoda da bizimle kalın. Sizleri öpüyoruz. Doğukancığım görüşürüz de.
Görüşmek üzere arkadaşlar. Videoyu beğenip abone olmayı unutmayalım lütfen.
Ay.